Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün tarhana çorbası yapacağım. Yapmışken de sizlerle de paylaşmak istedim. Bu tarhana annemin kendi yaptığı tarhana. İzleyenleriniz varsa biliyorlardır. Annem kendi yapmıştı tarhanamızı. üç yemek kaşığı tarhanam var. bir yemek kaşığı salçam, biraz tereyağı, biraz sıvı yağım var. Ve üç diş sarımsağım var. Ben sarımsaklı çok sevdiğim için e, salçayla kavururken sarımsaklarını koyuyorum içerisine, aromasını versin diye. Bu tarhananın bir püf noktası var. Yani tarhana yapanlarınız biliyordur. Un tarhanasını kesinlikle sıcak suyla değil soğuk suyla açmalıyız. üç yemek kaşığı ben tarhana kullandım. Biraz soğuk suyla karıştıracağım ve özleyeceğim. İyice şöyle özlüyorum.